Allah kaza bela vermesin. Hayırlı uğurlu olsun dileklerimizle. Bismillahirrahmanirrahim. Onlarca yıldır bu bölgelerde yaşayan kardeşlerimiz var. Biz de hakeza elli elli beş senedir Arnavutköy ilçemizin bir mensubuyuz, yaşayanıyız. Buradaki süreci nereden nereye gelindiği konusunda önemli bir fikre sahibiz. Elbette aynı şehirlerde insanlar gibi doğarlar, büyürler, yetişirler, gelişirler. İlçemiz de baktığımızda iki bin dokuzdan bu yana önemli bir serüveni yaşıyor. İhtiyacımız olan birçok şeyin hayata geçtiğini, ihtiyaçlarımızın ama özellikle her kesimin ihtiyaçlarının düşünülerek yapılan birçok yatırımın ev sahipliğini yaptığını ilçemiz özelinde rahatlıkla görüyoruz. Bolluca mahallemiz çok güzel bir mahalle. Çocukluğumuzdan itibaren önemli bir konumda, önemli bir coğrafi güzelliğe sahip olduğunu da yaşayanlar olarak bizler biliyoruz. Buradaki yaşayan kardeşlerimiz kadar. Merkezdeki yapılan, şu an yaptığımız yaklaşık üç yüz yirmi bin metrekarelik büyük bir alana sahip ve devamının da yapılması mümkün olan toplamda bir milyon yedi yüz elli bin metrekareye erişebilecek büyüklükteki çok büyük bir alandan bahsediyoruz. Buradaki yapılan millet bahçemiz. Çok şükür ete kemiğe büründü. En önemli parçası köprüydü. Köprü bir bölümü bitti, ikinci bölümüne geçildi. Diğer yeşil alanlar ve diğer yürüme yolları, bisiklet yolları, kütüphanesi, sosyal mekanları, spor alanları, piknik alanları, üç yüz yirmi bin metrekareden bahsediyoruz. Büyük bir alan. İnşallah özelde Bolluca mahallemize ama genelde baktığımızda Arnavutköy ilçemize ve hatta İstanbul'umuzun mücavir ilçelerine hizmet verecek büyüklükte ve kalitede büyük bir sosyal donatı alanı. Daha güzellerine de layık mahalle halkımız. İnşallah daha iyileri de daha güzelleri de olmaya devam edecek. Bu kapsamda bugün Temelini attığımız bu önemli spor tesisi de yine özelde Bolluca halkımıza, Bolluca mahallemizdeki vatandaşlarımıza ama Arnavutköy ilçemize hizmet edecek, gençlerimizin, çocuklarımızın uğrak mekanı olabilecek nitelikteki güzel bir spor tesisi. Bir ikiz kardeşi var bunun. Onu Arnavutköy merkezde temelini attık yaklaşık bir, bir ay kadar önce. Orada temel atma törenini yaptıktan sonra söylemiştik. Demiştik ki inşallah buradaki Bolluca'daki temeli de çok yakın zamanda atarak iki tane bir baştan bir başa Arnavutköy'ümüzde iki tane önemli spor tesisini daha hayata geçirmiş olacağız demiştik. Hızlıca bitecek inşallah. Çok hızlı bir şekilde ikmal olacak. O gün ifade ettik. Arnavutköy'ümüzde şu an dört tane faal havuzumuz var. Beşincisinin temelini atmıştık. Bu da altıncısı inşallah. Altıncı yüzme havuzumuzu gençlerimize, çocuklarımıza hediye etmiş oluyoruz. Elbette ki yetişkinlerimiz de, spor severler de, hanımefendiler de, beyefendiler de belli saatlerde, tahsis edilen saatlerde bu tesislerden yararlanacak.
Kıymetli başkanım az önce ifade etti. Gerçekten bizlerin de burada yaşayan, gençliğini, çocukluğunu burada geçiren bir birey olarak gerçekten gururlanmamak elde değil. Bugün hem Bolluca'mızın özelinde hem de Arnavutköy'ümüzde birçok eseriyle, birçok kazanımıyla aslında AK Parti siyasetinin ve AK Belediyeciliğin ne olduğunu bizlere gösteren kıymetli belediye başkanımıza teşekkürlerimle başlıyorum sözlerime. Değerli başkanım, Türkiye Yüzyılı projeleriyle, Türkiye Yüzyılı vizyonuna kattığınız bu değerlerle başta kıymetli liderimiz Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere tüm yol arkadaşlarıyla birlikte bu güzergahta bizlere katmış olduğunuz bu desteklerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bugün Arnavutköy'ümüz ilçe olduğundan bugüne kadar yaptığınız sayısız eserlerle, kattığınız ilçemize kattığımız sayısız eserlerle hamdolsun hem İstanbul'un yarını olan Arnavutköy'ümüz hem de Türkiye Yüzyılı'nda çok güçlü bir yer edinecek. Buna sonsuz inancımız sizlerle birlikte. Ben bugüne anlam katan siz kıymetli mahalle sakinlerimize katılımlarınızdan dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah bu temelini attığımız havuz projemizin bittiğinde hep birliğin, hep birlikte kurdelesini kesmek bizlere de nasip olur. Bu projemiz gibi nice nice projelerimiz de Arnavutköy'ümüze nasip olur diyorum. Tekraren katılımlarınız için her birerlerinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tesisimizden sayısız şampiyonlar çıkması dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun inşallah.